İnşallah öyle bir şey yoktur. Öyle bir şey varsa Dünya Savaşı bile çıkabilir. Yani çok büyük. Gürcistan'da düşmesi zaten <laughs> Ermenistan üstünden gelemiyor. Gürcistan üstünden gelebiliyor sadece. Çok büyük spe spekülasyon var. Şimdi Türkiye ile Azerbaycan arasını açmak isteyenler de olayın Azerbaycan boyutunu filan işin içine katıyorlar.
Şimdi Türkiye ile Azerbaycan birçok konuda ortak hareket ediyor ama bu şey konusunda hiçbir zaman ortak hareket edemedi. Filistin-İsrail olaylarında. İsrailleri stratejik ortak olarak Azerbaycanlar görüyor. Bunlar da onların suçu değil yani. Akgül hoş geldin. Teşekkür ederim. <coughs> Ben gelip sana yorum falan atıyorum Akgül. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş geldin Akgül. Nasılsın? İyi misin? İnşallah her şey yolunda mı? Dostluk değil, e, stratejik çıkarları uyuşuyor. Şimdi Arap dünyasında tek başına kalıyor İsrail. George hoş geldin. Arap coğrafyasında kendinden başka Müslüman, herkes Müslüman. <coughs> Nasılsın? Evet. Ya zaten ya çocuklar öldürülmesi şunlar bunlar bir kenara koy. Ya bir kenara koyacak konu değil. Ama her savaşta Doğu Türkistan'daki çocuklar da ölüyor. Yani bunu propaganda edilmemesi lazım. Bak Suriyelilere ettire ettire kaç milyon Suriyeli geldi. Her savaşta çocukların ölmeme gibi bir lüksü yok. Ölmesin çocuklar. Çocuklar hiçbir yerde ölmesin. Ama bu çocuklar ölüyor diye böyle propaganda. Ya İsrail'in yaptığı insanlık suçu. İsrail'in ama şimdi Arap ülkeleriyle birlikte, tamam mı? İkisi de kendini seçilmiş ırk olarak görüyor. Hepimizin başı sağ olsun. Sen de Türksün. Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Yani arkadaşlar bu siyasi dengeler bir günde oluşmuyor. Çıkar, denge yani yüzyıllar boyunca oluşuyor. Yani dünyanın en tehlikeli iki ırkı. Kendini seçilmiş olarak gören, bütün milletlerden üstün olarak gören iki ırkı. Maalesef bunlar ikisi de dünyanın seçilmiş ırk olarak görüyor. Şu an Türk ordusu bütün silah gücüyle İsrail'i paramparça etse, yok etse ikinci gün diyecekler ki Türk askerleri bizim buradan gitsin. Türk askerleri işgalcidir. Bu olacak.
Zaten halifeliğin kaldırma sebebi bu. İşim düştüğümde gel, işim düşmediğinde halifem değilsin, ben seni tanımıyorum. Savaş çıkınca ben seni tanımıyorum. Ama ben başım sıkışırsa gel beni kurtar. Ya yüzde yüz sana katılıyorum. Yüzde yüz sana katılıyorum. Zaten öyle olması <laughs> lazım. Yani bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bir ülkede bir yönetici için en zor nedir biliyor musun? Kendi diline ve ırkına sahip olan bir ülkeyle komşu olmak. Çünkü bu çok zor bir durumdur. Niçin biliyor musun? Bir, en küçük sıkıntıda mesela öbür ülkeye iltica edebilir çok kolaylıkla. Çünkü o da Türk, o da Türk. Doğru değil mi? Mesela Şah İsmail bunu çok iyi kullandı. Yavuz Yavuz olmasaydı Beyazıt Osmanlı'nın son padişahı olabilirdi. Şimdi ben mesela bu ülkeden sıkılsam gideceğim ilk ülke Azerbaycan. Başka ülkeye gitmem ben. George nasılsın? İyi misin George? Biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Yayını düzeltmeye çalışıyoruz. George gördü dün. Zaten bunu anlatmaya çalışıyorum. Tarihteki şeyleri kimse dört dörtlük değil. Tarih siyasi propaganda aleti olarak yapılamaz. Her insanın yanlış ya da doğruları var. Doğru karar vardır, yanlış karar vardır. Bir de olması gereken karar vardır. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in kardeş katli yasasını çıkarması olması gereken karardı. Doğru ya da yanlış diyemeyiz. Niye doğru ya da yanlış diyemeyiz? Mesela çok yani çok yetenekli şehzadeler belki de doğar doğmaz öldü. Belli, belli olmaz. Tarihler varsayım üzerine oluşmaz. Ama biz tarihi yorumlarken bir kararın sonunu, başını, yüz yıl sonunu bile biliyoruz. Ama o adam şu an biz bir hareket ederken bu işin yüz yıl sonunu biliyor musun? Bilemiyorsun. Şimdi doğru gelen zaman içinde yanlış yapmış olduğu gözükebiliyor ya da şimdi yanlış gelen zaman içinde doğruymuş gibi gözükebiliyor.
Ay, bismillah. İyiyim kanka. Şu on, on, on ikiye kadar uykum geliyor. on ikiden sonra bir uykum dağılıyor. on, on ikiye kadar uykum geliyor. Zaten öyle tarih bir siyasi propaganda aleti yapılamaz. Mesela herkes şunu diyor. Yavuz Sultan Selim'le, ay pardon, Timur'la <laughs> Fatih Savaş'ta kim kazanırdı? Popülizm yaparak mesela ben şeyi çok severim, İlber Ortaylı'yı. Yani hayranıyım adamın. Ama bazen bazı şeylerde popülizm yapıyor. Diyor ki ne Fatih kazanırdı. Abi Fatih kazanır diyebilmen için Fatih'in babasının, tamam mı? Zaten sen çok iyi biliyorsun. Fatih'in babasının Timur'un oğluna vergi ödediğini bileceksin. Hilafet şeyini giydiğini bileceksin. Yani tarihi bilmek zaten kendileri de biliyor, popülizm. Ben, ben de Fatih'i çok aşırı seviyorum. Ama Timur sıfırdan gelip Yıldırım Beyazıt Fatih'ten aşağı kalır bir padişah değil. Ya Yıldırım Beyazıt elli sene önce Anadolu <laughs> Hisarı'nı yaptıran adam. Avrupa Hisarı'nı yaptıran adam yolu kapatmak için. Ölen mi? Tahta çıkan mı ölen mi? Öldüğü için Sivas'ı kan kusturduğu mu? Şey Sivas diyorum. Şahruk, Şahruk. Oğlu Şahruk, Şahruk, Şahruk. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Şahruk. Şahruh, Şahruk mu Şah? Torun değil, torun değil, oğlu. Sağ şeye ikinci Murad'a gönderen. Şahruk. Yanlış söyleyebiliyorum. İnternetten bak. Bir bak. Oğlu o, torun değil. Ben oğlu diye biliyorum. Yanlış olabilir. <coughs> O George hemen araştırıyor, biliyor bu işleri. Şahruk. Büyük ihtimal oğlu, torunu da olabilir. Ha Şahruh. Ha. Torunu muymuş? Oğlu diye biliyorum.
D F T tarihi izle. D F T tarihi on numara. Ali Kuşçu'nun şeyi zaten. Ali Kuşçu'yu yetiştiren adam. Aha geldi bizim. Maviş geldi. Yoruma gel Maviş. Nasıl oldun? Kız sen ne zaman iyileşeceksin kız? Ne zaman görsem hastasın. Sen bir check-up'a gir de gel. Timur'un torunu tahtı bırakıp şey yapıyor. Neydi adını unuttum. Ali Kuşçu'dan eğitim alıyor. Ali Kuşçu'nun eğitimini aldıktan sonra da şey yapıyor. Ali Kuşçu'yu Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a getiriyor.